Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk lokumu tarifi vereceğim. Bunun için tencereye yarım paket margarini alıp eritelim. Üzerine 1 su bardağı un ilave edelim ve 2 kere 2-3 çevirelim. Fazla kavrulmayacak arkadaşlar. Bardak ölçüm 200 milim klasik su bardağı ölçüsü. Unun üzerine 1 litre sütü ilave edelim ve pürüzsüz hale gelmesini sağlayalım. Üzerine 1 su bardağı da toz şekerini katıp muhallebi oluncaya kadar, koyulaşıncaya kadar karıştıralım arkadaşlar. Koyulaşan muhallebiyi mikserden geçirelim. Güzelce ne pürüzsüz bir hal almasını sağlayalım. Daha sonra tepsimize streç film kaplayalım. Bu streç film de olabilir. Büyük bir buzdolabı poşeti de olabilir arkadaşlar. Bunu yanlarından kesip o şekilde de bir poşeti kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı Hindistan cevizini her yerine gelecek şekilde dökelim. Onun üzerine de tenceremizdeki lokum muhallebimizi de boşaltalım ve arasına dilersek çikolata sosu sürelim ve rulo haline getirelim. Bu arasına süreceklerimiz isteğe kalmış. Kaymak da sürebiliriz arkadaşlar. Kaymak da sürdükten sonra onu da rulo haline getirip o şekilde de servis yapabiliriz. Daha sonra bunları servis tabağına aldıktan sonra üzerine çikolata sosu da sürüp o şekilde de servis yapabiliriz. Türk lokumumuz hazır. Umarım denersiniz arkadaşlar. Afiyet olsun.